Yeşilay Kızı, seni çok önemli bir görev için dünya gezegenine gönderiyorum. Dünyadaki çocuk ve gençler tablet ve telefonlarında oyun oynamaktan başka bir iş yapmaz olmuşlar. Görevin onları dijital bağımlılıktan kurtarmak.
Merak etmeyin komutanım. Görevimi en iyi şekilde yapacağım. Bilgisayar, bana dünya hakkında bilgi ver.
Dünya gezegeni, Samanyolu galaksisinde Güneş'in etrafında dönen 8 gezegenden biridir. Dörtte üçü su ile kaplıdır. Yaşama elverişli olup sayısız canlıya ve 7,5 milyar insana ev sahipliği yapar. Ancak insanlar pek çok kötü alışkanlığa ve bağımlılığa sahiptir.
Ne kadar güzel bir gezegenmiş. Hemen iniş yapalım. Ne kadar güzel bir gezegen. Ne kadar güzel bir dünya. Aa, şurada oynayan çocuklar var. Hemen yanlarına gidip tanışayım. Merhaba çocuklar, burada ne yapıyorsunuz?
Görmüyor musun? Oyun oynuyoruz. Bizi rahatsız etme.
Bu kadar güzel bir dünyada sanal şeylerle uğraşmak niye? Size güzel bir hediyem var. Şimdi güzel bir alışkanlık kazandınız.